Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki kişiye sizinle ilgili, aranızdaki durumla ilgili bir takım sorular soracağız ve ağzından itiraflar almaya çalışacağız arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yüzü bulamasak da genel itibariyle yine 70-80 civarında oluyor ki eskiye göre çok iyi bir oran. İlginizden dolayı o yüzden teşekkür etmek istiyorum. Şimdi ilk olarak arkadaşlar hayatında genel itibariyle neler oluyor bir onu soracağız. Ki bu enerjinin içerisinde sizin enerjiniz de dahil olabilir. Tamamen sizden bağımsız bir konuyla ilgili de olabilir. Burayı tarafsız yorumlayacağız. Hayatında neler oluyor? Sanki bu kişinin hayatında arkadaşlar ulaşmak istediği çok büyük bir hedef var gibi gözüküyor. Bu kişinin tutkularını, arzularını bir şekilde harekete geçiren bir heves, bir hırs. Fakat bu heves ve hırsla ilgili çatışmalı bir durum. Şimdi burada araya bir rekabetçi durum söz konusu olabilir. Bu kişi ulaşmak istediği durum ve kendisini cezbeden durum ve başka bir enerji arasında sıkışmış olabilir ve bir fikir çatışması yaşıyor olabilir. Ya da dediğim gibi bu ulaşmak istediği hedefle ilgili bir rekabet duygusu içerisinde olabilir. O yüzden bir yardımcı destemize de bir bakalım, daha iyi anlayacağız. Şu anda hayatı nasıl? Şu anda. Ay. Tamam şimdi. Şimdi bakın, bu kişinin ulaşmak istediği bir hedef var hayatında. Fakat bu hedefe giden yolu birazcık stres, baskı ve yük olarak görüyor. Bir mücadelesi var. Ve bu hedefiyle, bu çok ulaşmak istediği arzuyla, hedefle ilgili bir bütün içerisinde olmak istiyor. Çok büyük bir heves var içerisinde, çok büyük bir yanan ateş var. Fakat dediğim gibi ona giden yol Çok yük bu kişiye bindiriyor. Ona giden yol aslında bu kişinin kafasını çok karıştırıyor. Dolayısıyla burada birazcık kafasında olur olmaz düşüncelere kapılıyor olabilir. Kafasında olur olmaz korkulara, hayallere kapılıyor olabilir. Tam anlamıyla önünü görememe, hangi yolu seçeceğini bilememe, bu yük ve rekabet durumundan ya da bu çatışmalı durumdan nasıl kurtulur da oraya doğru ilerleyebilir, hedefine doğru ilerleyebilirle ilgili çok büyük bir hevesi, dediğim gibi arzusu olmasına rağmen arkadaşlar biraz böyle bir kafası allak bullak, karma karışık, stres ve baskı altında kendisini hissediyor gibi gözüküyor hayatında genel olarak. Peki şimdi birebir de artık size dönüyoruz birebir. Sizinle ilgili ne hissediyor? Bunları alıyorum çünkü kartların kendini tekrarlama olasılığı var. Size de imparatoriçe hissedebilir. O yüzden bu kartı burada bırakamayız arkadaşlar. Yeni izleyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişinin sizinle ilgili hislerine bakacak olursak bir kere yokluk hissiyatı içerisinde. Yani işte ne bileyim ona ilgi göstermiyorsunuz. Onu sevmiyorsunuz. Onun farkında bile değilsiniz. Küsseniz onu artık istemiyorsunuz gibi bir süreç, bir duygu durumu içerisinde. Ve sizinle ilgili aslında beklentileri var. Yani keşke konuşsa, keşke harekete geçse, keşke bir gelişme olsa şeklinde. Ve sizden aldığı o yokluk enerjisi, daha doğrusu sizinle ilgili hissettiği o yokluk enerjisi bu kişinin birazcık da temelini sarsan bir durum içerisinde gibi gözüküyor. Konfor alanından çıkmamaya çalışıyor. Konfor alanından çıkmakla ilgili korkuları var. Sizinle yüzleşmek, size doğru bir şeyle adımla, bir teklif, bir özürle gelmekle ilgili konfor alanında kalmaya ihtiyaç duyan, sizden gelecek olan bir şeyleri beklemeye bu süre zarfında ihtiyaç duyan ama aslında bunu tedirgin bir bekleyişle gerçekleştiren, yani şöyle hem adım atmıyor, böyle düşünün, hem de acaba hiç farkıma varmayacak mı gibi, acaba hiç konuşacak mı şeklinde de bir yandan da tedirgin bir ruh hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin.
Şu an için aynı iş, para, eğitim, kariyer hayatından bu kişiyi tanıyorsanız eğer arkadaşlar, ne denir ona? Bu kişi şu an için ilişkilerini sanki hani bir şey hissetmiyormuş, hiçbir beklentisi yokmuş da sadece işte dostmuşsunuz ya da aynı ortamda birbirinizi tanıyormuşsunuz gibi davranmaya çalışanlar olabilir gibi gözüküyor. Halbuki bakın sanki bu kişi de arkadaşlar nasıl söyleyebilirim? Dedim ya, temelinin sarsılması gibi bir durum, bir duygu hissediyor olabilir ve konfor alanında o yüzden kalmaya ihtiyaç duyabilir demiştim hatırlarsanız. Şimdi bir özlem var. Dediğim gibi bir yokluk durumu var. Bu yokluk durumuyla ilgili özellikle bir parçasını sanki sizinle tamamlamak isteyen fakat bu tamamlanmışlığı tam olarak gerçekleştiremeyen, çünkü yeteri kadar sizden dediğim gibi ilgi görmediğini hisseden bir hali var gibi gözüküyor. Yani sanki onu tamamlayacak olan taraf sizsiniz, tamamlayacak olan kişi sizsiniz ama burada bir tamamlanma şu an için yaşanamıyor. Bekliyor, bekliyor ama yaşanamıyor gibi bir hissi var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin. Hemen peki zihninden ve düşüncelerinden neler geçiyor? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bir kere zihninde sizi onu tamamlayan kişi olduğunuzu düşünüyor aslında duygusal açıdan. Yani şöyle, aranızda bir bağ var, aranızda bir duygusallık var. Belki de adını koyamıyor olsa bile. Hatta belki de kendisi sorumlu alamıyor olsa bile. Kupa kralı ve kupa kraliçesi arkadaşlar. Bir ruh eşi bağlantısı aranızda aslında olduğunu düşünüyor. Fakat bir şey alınmış ya da kırılmış olabilir ya da bir şeyle ilgili kırılacağını dair korkular, bir hassasiyet durumunu göz önüne alarak şu an için zihninde sizden uzak durması gerektiğini düşünüyor olabilir. Hani alırım başımı giderim efeler gibi, hep bu şarkıdan söylerim. Şarkıdan örnek veririm ara sıra. Sanki böyle bir ketum olmak, duygularını kendi içinde, şu an için iç dünyasında sizinle ilgili duyguları var. Ama bunlarla ilgili bir uzak duran, kendine saklayan, saklaması gerektiğini düşünen bir zihni var gibi gözüküyor. Bakalım.
Evet. Bakalım şimdi üçüncü kartımızda. Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Bir, tamam, atılım yapmak, size doğru gelmek, duygularını göstermek. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmamakla birlikte kadın olan tarafsa sizden bekliyor olabilir bunu. Bir atılım yapmanızın beklentisi, umudu içerisinde olabilir. Ama genel itibariyle bu ilişkiyle ilgili harekete geçmek ve bir atılım yapma konusunda arkadaşlar, bunun biraz cesaret isteyen, zorlu bir süreç olduğunu düşünüyor olabilir zihninde. Yani bakın, taştan çiçek çıkıyor arkadaşlar, topraktan çıkmıyor. Dolayısıyla bu zorlu bir durum olduğu için sonucunun ne getireceğini bilememenin vermiş olduğu zorluk hissiyatı olabilir. Şu anda duygularını alıp başını gitmek, duygularını göstermek konusunda cimri olmak, kendine saklamak. Çünkü bunun çok büyük bir cesaret isteyen durum olduğunu düşünmek gibi çalışan bir zihni var gibi gözüküyor. Yani ben şimdi işte aramızda atıyorum, sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. Aramızda şu anda bir imkansız aşk var. Ona duygularımı söylemek o kadar nafile ve zor ki, tamam mı? En iyisi ben duygularımı kendime saklayayım ve gideyim, uzak durayım gibi çalışan bir zihni var. Senaryonuza göre bunun şekli değişebilir arkadaşlar ama böyle bir çalışan zihni var. Bakın iki tane kupa kralı ve kupa kraliçesi, ki birinde cesaret, birinde atılım var. Ruh eşlerinin bağlantısı ama ikisinin tam ortasında duran, uzak duran ve cimri olan, kapalı olan bir zihin yapısı var arkadaşlar. Bu tarz çalışıyor karşınızdaki kişinin. Çünkü tekrar diyorum, hareketin cesaret isteyen bir konu olduğunu düşünüyor. Kendince gördüğü belli bir takım zorluklar ya da olabilecek incinmeler sebebiyle. Peki başkalarına sizinle ilgili ne anlatıyor aranızdaki durumla ilgili? İsterse kendi kendine yaptığı bir konuşma dahi olabilir bu. Ama arkadaşlarına, ailesine, sözüne güvendiği kişilere ne anlatıyor bir bakalım. Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi başkalarına acı çektiği halde yokmuş gibi, acıyı çoktan geride bırakmış gibi, özellikle geçmiş olanlar için konuşuyorum.
Bir tavır takındığını, halbuki hala acı çekmeye devam ettiğini ama farklı bir imaj çizmeye çalıştığını anlatıyor olabilir. Geçmişiniz yoksa da bu kişi aslında ödü patlıyordur aşık olmaktan, incinmekten, kırılmaktan ve bunu bir maskenin arkasında çok havalı bir şekilde durarak saklamaya çalıştığını, halbuki kalbi kırılacak diye ödü patladığını çok güvendiği kişilere anlatıyor olabilir arkadaşlar. Hemen bakalım. Evet. Yine 3. 3, 3, 13. Evet. Şöyle anlatıyor arkadaşlar. İşte diğer size doğru gelmek çok büyük bir risk barındırıyor onun gözünde. Tekrar denemek ya da işte sıfırdan başlamak ve aslında kalbi kırık fakat bir buz izolasyonla bir sanki bir şeyleri aşmış ve büyücü kartıyla beraber hayatı çok iyi devam ediyor. Geçmişiniz yoksa o sizin ilişkiye başlayıp başlamak umurunda değil gibi davrandığını, halbuki acı çektiğini ya da geçmişiniz varsa sizden sonra kendini o çok böyle yine farklı bir imaj çizmeye çalıştığını, hatta belki de başka bir ilişkiye başlamış gibi davrandığını, belki sizi kıskandırmaya çalıştığını, halbuki içinde çok farklı bir acı, çok farklı bir korku durumunu yaşadığını başkalarına anlatıyor olabilir arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, onu unutmuş gibi davranıyorum ama hatta belki de başka bir ilişkiye de başlamış gibi davranıyorum ama hiç de öyle değil. Onu kafamdan aslında tamamen çıkaramamıştım hiçbir zaman diye anlatıyor olabilir. Ama bunu farklı bir imajla gösteriyorum diyenler olabilir. Ya da aslında çok umurumda, tamam mı? Onu kafamdan çıkaramıyorum hiç başlamamış ilişkiler için. Ama onunla ilgili adım atmak, geçmişiniz varsa tekrar adım atmak ya da sıfırdan adım atmak çok riskli. Ve ben de hiç umursamıyormuş gibi bir imaj çiziyorum. Ben de hiç cool davranmaya çalışıyorum. Hatta görmezden geliyorum. Hatta kimileri onu kıskandırmaya çalışıyorum. Ya da etrafım çok kalabalıkmış, arkadaş çevrem çok genişmiş, zaten hiçbir zaman yalnızlık hissetmiyormuşum gibi bir imaj çizmeye çalıştığını en güvendiği kişilere anlatıyor olabilir arkadaşlar. Halbuki bunlar bir imaj. Bakın burada da içine içine ağlayan biri var aslında. Peki diğer faktörler nedir diye soralım.
Şimdi bu kişinin hayatında arkadaşlar onu bağlayan üçüncü faktörler olabilir. Yani bu iş, para, eğitim, kariyer dahi olabilir. Hep açılımlarında söylediğim gibi şehir dışındaki bir iş, kariyerle ilgili hedefleri ya da belki de başka bir ilişki içerisinde olması ya da kimileri için aile kavramı, gelenekler, görenekler, üçüncü ya da kendine kurduğu bir hayat düzeni. Bu kişinin kendince kurduğu bir hayat düzeni var ya da içinde bulunduğu ya da yaşamak durumunda kaldığı. Ve bu durum sizinle ilgili kendisini bir geride tutmasına sebep oluyor olabilir. Şimdi bakalım daha iyi anlayacağız. Tamam. Şimdi bu kişinin arkadaşlar üçüncü faktörünün tabii ki dediğim gibi çok küçük bir kısmının belki hayatına başka bir partner, partner adayı vesaire olabilir. Ama ister aile olsun, ister kariyer vesaire olsun, ister kendi özgürlüğüne düşkünlüğü olsun. Bakın üçüncü bir faktör. Bütün bu olasılıkları değerlendiren bir süreçten geçiyor bu kişi. Hangi yolu seçersem benim için, hangi yolculuğa çıkarsam benim için çok daha iyi olur. Hangisi benim daha hayrıma olur? Ne bileyim işte ülke dışındaki kariyerime devam edeyim, ilişkiyi boş ver mesela. Ya da yoksa ilişkiyi mi seçsem? Ya da ailem onu istemiyor, ister ben bu kişiyle olmak istiyorum, illa diretirsem ne olur? Hangi temel oluşturmak ya da hangi temeli koruyup korumamakla ilgili çıkacağı yolculuğa dair arkadaşlar bir olasılıkları kuş bakışı şu anda uzakta durarak değerlendirme sürecinde gibi gözüküyor. Ve bu değerlendirme sürecini yaparken herhangi bir yapacağı başlangıcı akıntıya bırakmış gibi gözüküyor. Müdahil olmaktan ziyade, elini taşın altına koymaktan ziyade akışa bırakmış, kadere bırakmış. Kendisi şu an için sadece olasılıkları değerlendiren ve bu olasılıklar ve seçenekler arasında çıkacağı yolla ilgili henüz hangi yoldan gideceğini tam olarak kararını veremeyen bir durumda gibi gözüküyor bu kişi. Dolayısıyla bu durumda ikinizin arasındaki ilişki üzerinde, ikinizin arasındaki potansiyel üzerinde etki sahibi gibi gözüküyor. Peki ne yapıyor şu anda? Bir kere size karşı ruh eşi bağlantısı hissediyor.
Evet, bakın arkadaşlar, bu kişi size karşı ruh eşi bağlantısı hissediyor. Geçmişiniz varsa zaten geçmişle ilgili de büyük bir özlem ve hasret içerisinde. Fakat bu özlem ve hasreti ya da hissettiği bu ruh eşi bağlantısını para dörtlüsü kartıyla kapalı bir durum içerisinde yaşıyor şu an için. Göstermeyen, kendine şefkat gösteren, bildiği düzende kalmaya devam eden, konfor alanında kalan, güvenli gördüğü yerde kalmaya devam eden, duygularını kapatan ve içine atan ve duygularla hareket etmeyen bir yaklaşım içerisinde gibi. Evet. Şimdi bu hayali şu kupa altılısının bu destedeki eşi olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kişi hayatına devam ediyor, tamam mı? Hiç başlamamış olsa da geziyor, tozuyor, eğleniyor vesaire belki. Ya da hayatın normal akışına devam ediyor. Çevresi belki de kalabalık gibi gibi. Ama sizinle ilgili bakın, özellikle ruh eşi bağlantısı hissettiğinin ya da geçmişiniz varsa sizi özlediğinin bir farkına varma, bir uyanış, aslında onun gözünde duygusal anlamda ne kadar değerli olduğunuzun bir farkına varmak gibi bir süreçten geçiyor. Ve sürekli sizi düşünüyor, sürekli sizinle ilgili hayaller kuruyor. Fakat burada hayalde sizden almak istediği ya da geçmişte yaşadığı o şefkati ulaşamamanın vermiş olduğu durumla birlikte ulaşmak için de bir şey yapmıyor. Kendisine şefkat gösteren, kendisiyle ilgilenen, topraksı enerjilerde bu hayali, ruh eşi bağlantısı farkına vardı ya da duyguları kendi içerisinde kapatan, kendi içinde yaşayan ama dışarıdan belli etmeyen bir yaklaşım içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Peki ne istiyor? Ne istediğini bilmiyor arkadaşlar. Bir şeylere ani değişiklikler getirecek mi, getirmeyecek mi? Somut bir başlangıç yapacak mı, yapmayacak mı? Hele bir yıkım vesaire yaşadıysanız tekrardan bir düzen kuracak mı, kurmayacak mı ile ilgili şu anda karar vermekle ilgili sorumluluk almak istemiyor gibi.
Evet. Tamamdır. Aynen. İster geçmişiniz olsun, ister olmasın arkadaşlar. İster sizle yaşadığı kötü tecrübeler, acılar olsun, yaşanmış, yaşatılmış. İsterseniz başkalarıyla ilgili yaşamış olsun. Bir şeyleri denemek, sizinle denemek ya da sizinle tekrar denemek konusunda çok büyük stres, baskı ve yük altında kendisini hissediyor. Bir şeylere takılmış vaziyette. Hatta bu aşk konusunda belki direkt çekmemiştir ama çocukluğundaki aile ortamı dahi olabilir arkadaşlar. Çocuklukta yaşadığı travmalarla ilgili olabilir. Ve dolayısıyla bir şeylere takılı kalmış, belli bir korkulara hapsolmuş vaziyette gözüküyor bu kişi. Ve sizinle ilgili şu an için yeni bir başlangıç yapmakla ilgili bu stresi de hepsinde baz alırsak karar vermenin sorumluluğundan şu anda kaçmak istiyor. Daha önceden de çıkan akıntıyla gitmek kartı gibi akıntıya bırakmak, gidişata bırakmak, hani ben karar vermeyeyim, ben sorumluluk almayayım da bakalım nereye varacaksa varsın gibi. Çünkü bayağı bir stres yapıyor. Bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Peki, özgür iradelerle değişebilmekle birlikte olası gelecek ne olabilir? Bakalım şunları bir toplayalım. Ay. Birazdan hızlı konuştuğum için nefessiz kalıyorum. Şöyle bir nefes alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir kere yardımcıları da seçeyim de öyle ilerleyelim. Tamam. Buna bir kart daha seçeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ilk kartımızda bakın para ikilisi ve güven kartıyla bu kişi adım atmak, ilişkiye başlamak, size doğru gelmekle ilgili güven problemi, ikilemler ve gelgit sürecinde olacak gibi gözüküyor. Tamam, kendime güveniyorum, ay bir dakika ya korktum, kendimi geri çekeyim şeklinde. Bütün olasılıkları değerlendirmek isteyecek. Yine bir iki bakın. Ve size doğru gelmek isteyecek. Sizinle ilgili engelleri aşmak isteyecek. Sizinle ilgili bir şekilde ilerlemek isteyecek. Ama bunu yaparken yine olasılıkları göz ardı edemeyecek gibi. Biraz daha düşünmek, biraz daha incelemek, bütün seçeneklere bakmak. Dolayısıyla belki de bu da o yüzden de bir ikilemde kalmasına sebep olacak gibi gözüküyor. Ki araba da kendine çok güvenir, savaş arabası. Ve bakın o da güven kartı ile birlikte çaprazda. İki tane ikimiz de çaprazda.
Hem ilerlemek isteyecek, cesaretini toplayarak size gelmek isteyecek ama inancını ya da toplayarak arkadaşlar bu ilişkiye güvenini toplayarak gelmek isteyecek. Ama ikilemler, inceleme isteği etkili olacak gibi gözüküyor. Ve sonuç kartımıza bakacak olursak bu kişinin öncelikle sizinle birlikte bir şeyler başlatmasına gelmeden önce hayatındaki o karamsar bakış açıları, tükenmişlikler, geçmişiniz varsa kendini iyileştirme sürecinden bir süre daha geçmek gibi bir eylem olacak gibi gözüküyor. Bir kart daha seçeceğim arkadaşlar. Ay. Aranızda bir şeylerin düzelmesi, başlaması ve iyileşmesi, tamamlanmaya doğru gitmeniz söz konusu olacak gibi gözüküyor. Kiminiz için yeni bir başlangıç, kiminiz için yeniden başlangıç olacak gibi gözüküyor. Ama bu kişinin öncelikle kendi içinde halletmesi gereken bir takım işte o enerjisini çalan şeyler, güvensizlikler ve kararsızlıklar, geçmişiniz varsa bir iyileşme sürecine bir ihtiyaç duyacak gibi gözüküyor. Ama daha sonrasında bakın aranızda bir iyileşme, tamamlanma, bunlara yol açacak bir başlangıcın olma olasılığı var gözüküyor. Fakat tekrar diyorum, bu kişiyi tabii ki beklemeye razıysanız kafasını toparlaması, hayatını yoluna koyması ya da iyileşmesiyle ilgili birazcık zaman tanımanız gerekebilir. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.